Esselamu Aleyküm değerli izleyicilerimiz. İstiklal Haber Bültenimize hoş geldiniz. Bendeniz Muhammed Ali Atayurt. Bültenimizde Doğu Türkistan'la ilgili öne çıkan başlıkları ve günlük yaşanan gelişmeleri sizler için derledik. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun.
ABD'de Çinli casusa 8 yıl hapis cezası. Amerika Birleşik Devletleri'nde Çinli eski bir lisans öğrencisi, mühendisler ve bilim insanları hakkında bilgi toplayarak Çin hükümeti için casusluk yaptığı gerekçesiyle 8 yıl hapis cezasına çarptırıldı. 2013'te elektrik mühendisliği okumak üzere ABD'ye giden Ji Chaochun adlı bir kişi mezun olmasının ardından 2016'da becerilerinin ulusal çıkarlar için hayati olduğu düşünülen yabancı uyrukluların askere alınabileceği bir program kapsamında ABD ordusu yedek kuvvetlerine kaydolmuştu. Bu görevi çerçevesinde Amerikan ordusunda Çinli casus olarak işe alınması muhtemel kişiler hakkında biyografik bilgi sağlamakla görevlendirilmişti. Ji 2018'de Çin Devlet Güvenlik Bakanlığı'nın bir temsilcisi gibi davranan gizli bir ABD kolluk kuvveti ajanıyla yaptığı toplantılarda uçak gemilerini ziyaret edebileceğini ve fotoğraflarını çekebileceğini söylemesi tutuklanmasına neden oldu. Geçen Eylül'de ise MESS'in bir ajanı olarak yasa dışı bir şekilde hareket etmekten ve ABD ordusuna önemli ölçüde yanlış beyanda bulunmaktan suçlu bulunduğu ortaya çıktı. Adalet Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada Ji'nin casusluğunun Çin istihbaratının ABD şirketleri tarafından gerçekleştirilen ileri havacılık ve uydu teknolojilerine erişim sağlama çabasının bir parçası olduğu belirtildi. Adalet Bakanlığı mahkemedeki kanıtlara atıfta bulunarak Ji'nin ayrıca ABD vatandaşlığını ve ordu yedekleri programı aracılığıyla güvenlik iznini aldıktan sonra CIA, FBI veya NASA'da iş arayacağını açıkladığını söyledi. Adalet Bakanlığı açıklamasında Ji'nin bu kurumlardan birinde siber güvenlik işi yapmaya amaçladığını, böylece bilimsel araştırma içerenler de dahil olmak üzere veri tabanlarına erişebileceğini ileri sürdü. Ji'nin 2018'de Belçika'da gözaltına alındıktan sonra yargılanmak üzere ABD'ye iade edilen iki Çinli casus Xu Yanjun'un talimatıyla çalıştığı belirtildi. Çin'de eyalet şube müdür yardımcılarından Xu, geçen yıl ABD'li bazı havacılık ve uzay şirketlerinin ticari sırlarını çalmayı planladığı gerekçesiyle 20 yıl hapis cezasına çarptırılmıştı.
Hoten ve Aksu illerinde deprem yaşandı. 25 Ocak'ta Hoten vilayetine bağlı Hoten ilçesi ile Aksu eyaleti Kuçar şehrinde bir deprem meydana geldi. Çin Deprem Gözlemevi internet sitesine göre 25 Ocak yerel saatle 00.11'de Hoten vilayetine bağlı Hoten ilçe sınırlarında merkez üssü derinliği 10 kilometre ve enlemi 35.83 derece kuzey, boylamı 79.89 derece doğu, 4.9 büyüklüğünde deprem yaşandığı bildirildi. Aynı gün Aksu vilayetine bağlı Kuçar şehrinde de yerel saatle 13.19'da enlemi 41.22 derece kuzey, boylamı ise 83.97 derece doğu ve merkez üssü 18 kilometre olarak belirlenen 3.9 büyüklüğünde deprem yaşandı. Fakat Çin medyası her iki felaketten herhangi bir yaralanma veya mali kayıp bildirmedi. Çin deprem ağına göre son 5 yılda Hoten ve merkezi üssünün 200 kilometre çevresinde 3 veya üzeri büyüklükte toplam 174 deprem meydana geldiği ifade ediliyor. En büyük deprem 17 Mart 2022'de Hoten'in Guma ilçesinde 5.2 büyüklüğünde meydana gelmişti. İki Uygur Çin'e iade riskiyle karşı karşıya. Malta Cumhuriyeti'ne sığınan Uygur Türk'ü karı koca çifti Çin'e geri gönderilme tehlikesiyle karşı karşıya. Amerika'nın Sesi Vivio'nun bildirdiğine göre 16 Ocak'ta Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Malta Cumhuriyeti'ne iki Uygur çifti Çin'e iade etme teşebbüsünden derhal vazgeçmeye çağırdı. Malta merkezli Aditus Vakfı ve İspanya merkezli İnsan Hakları Örgütü Guardian 13 Ocak 2023 tarihinde Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde Malta göçmenlik makamlarına karşı şikayette bulunarak Malta makamlarının insanlık dışı davranışlarını kınadı. Çin'e iade kararı bulunan Uygur çifti adına Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne dava açan Aditus Vakfı, ailenin 2016'da Malta'ya geldiğini ve Malta makamlarının sığınma taleplerini ilk kez 2017'de reddettiğini, geriye kalan yıllarda saklanarak kaçak hayat yaşamaya mecbur kaldığını, 2018'de ise Malta Göçmenlik Bürosu'nca geri gönderme merkezine alınan çift hakkında sınır dışı kararı alındığını, hükümetin bu karardan derhal vazgeçmesi ve Uygurları asla Çin'e geri göndermemesi gerektiğini, aksi halde hayati tehlikesinin söz konusu olduğunu bildirdi. İki Uygur'un geçtiğimiz günlerde Çin'e iade edilmemelerini talep ederek ilgili makamlara başvuruda bulunduklarını, ancak başvurularının 12 Ocak 2023'te tekrar reddedildiğini ve yetkililerin onları Çin'e geri göndermek istediklerini açıkça beyan ettiklerini belirten Aditus Vakfı yetkilileri, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi tarafından yapılan çağrı, Malta Cumhuriyeti'ndeki sığınma prosedürlerine yönelik ikinci iddianame olduğunu, daha önce de aynı husustan uyarıldığını aktardı.
Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin yaptığı açıklamada Malta'nın sığınmacı politikalarını bir an evvel gözden geçirmenin ve mülteci koruma esasında temel görevini yerine getirmesini sağlamanın zamanı geldi denildi. Bilgilere göre iki Uygur çifti Malta Göçmenlik Bürosu'na verdiği başvuru dilekçesinde kendilerinin zulme maruz kalan mazlum Uygur Türklerinden olduğunu, zulme dayanamayıp kaçtığını ve ülkesine sadece insan gibi yaşamak için sığındığını, Çin'e geri gönderilmeleri halinde ırkı ve dini inançları yüzünden insanlık dışı muameleye maruz kalabileceklerini, hatta idam edileceğini vurgularken Çin yerine buradaki yaşamına izin verilmesi veya üçüncü bir ülkeye gönderilmesini talep ediyor. Uygur Türk'ü çift şu anda Malta'nın güney bölgesinde bulunan Saffi'deki bir göçmen geri gönderme merkezinde tutuluyor ve avukatları sonraki adımları görüşmek üzere iletişim halinde olduğu belirtildi.
Kıymetli izleyicilerimiz, bültenimizi burada noktalıyoruz. İnşallah yarın aynı saatle görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun.